Herkese merhaba arkadaşlar. Hani ben havuz yapacağız demiştim ya. O evimde kilitlenmiştim işte. Oradan kurtuldum ve geldim buraya ama hala yavaş hareket ediyoruz. Bugün sizinle birlikte hav havuza yer aç açacağız arkadaşlar. Şöyle. Nereden açalım arkadaşlar? Ay, şuradan olmaz. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Şimdi bakın. Şöyle bir tane blok koyacağız. Bir dakika, bizim elmas şeyimiz nerede? Ha, elmas diyorum hala. Adını bir öğrenemedim ben şunun. Şunu şöyle hop. Şöyle. bir, iki, üç. Ve reklam attık. Her zaman Roblox'ta Roblox arkadaşlar. Roblox ay Brawl Stars'ta Brawl Stars. Bu Brawl Stars'ta ne var ki? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Abi biz ne yapıyoruz? Dur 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 dur. Çok saçma işler yapıyoruz arkadaşlar. Şurayı doldur. Bir şeyle bir şeyle. Şunu doldur. Şuradan devam edeceğiz lan. Deli Hasan delirdin. Deli Hasan delirdin. Güzel. Güzel şöyle. Güzel. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç. Öyle. Şöyle. Şimdi bir dakika. Gece olacak ama bir şey olmaz arkadaşlar. Ben bu havuzu yapacağım. Arkadaşlar. Ben buna taktım kafayı. Havuz olmadan yaşanmaz. Bu yerde kaşanmaz. Yeni uydurduğum şarkıyı ben yine arkadaşlar. Benden. Ne yapıyorsun Hasan ya? Şunu şöyle içini iki tane iki kere kıracağız. Şöyle arkadaşlar. Hı. Şimdi buraya taşlarımızı koyalım. Heh, güzel. Bakın böyle bir tane küçük bir tane havuz oluşturduk. Aslında da ilerletebilirim mi? İlerletelim mi? He? İlerletelim diyecektim, kaç. Niye kaç? Kaç işte.
Eh. Geçtik tamam. Güzel. İnşallah uyuyabiliriz. Bakayım uyuyabileceğim mi? Uyuyabileceğim dedim. Ve çıktı. Oh, yine hoş, hoş. Bitmiyor arkadaşlar. Hoş. Heh. Hep boşuna geldik o zaman. Üf, çık ya aman. Boşuna eve geldik. Zombilerden korkmuyorum artık. Onlar benden korkacak. Lan şu şu düzgün. Bak şunu düzgünce bir koy. Koy. Onlardan korkmuyorum arkadaşlar. Korkmuyorum. Bu çöp galiba. Ama hiçbir şey atamıyoruz ya. Ben bunu anlamadım. O zaman su da koyarım bir dakika. Tamam. Allah. İşte havuzumuz. Hemen şunu değiştirelim. Yoksa çöp olacağız. Değil mi arkadaşlar? En son oynadığımda ne oluyordu? Hep oynadığımda evim başıma yıkılıyordu. O yüzden de hiç oynamayacağım. Abi artık benden korksunlar abi. Abi artık benden korksunlar abi. Abi çok güzelim. Abi kral olduk. Abi düzeldi. Oyun düzeldi. Bakın arkadaşlar oyun düzeldi. De şu kapıyı da bir uzun yere bir lana benani. Heh. Bakın. Zombilerden korkun. Benden korkun orada. Geliyorum lan. Zombiler. Aha örümcekler. Gel kız buraya. Arkadaşlar artık benden korksunlar. Koca diye. Lan şu yaramaza bak. Yaramaz. Aa, iskeletor. Ya bunu verip ne oğlum ama.
Ben senden daha iyi oynuyorum oğlum bu oyunları. Proyum ben bro. Proyum ben bro. Şurada iskeletörler. İske. Ne yapıyorsun iske? İske iske yani. Lan bak şöyle. Korkmuyorum lan ben. Artık benden korkun oğlum. Ben içinizden geçme vakti. Bum, bam, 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 bam. Meydan okuyorum lan size. Meydan. Gelin lan kapışalım. Gel gel. Buraya gel. Gel lan buraya. Sizi öldüreceğim. Gelin oyunlar. Aa! Aa! Öldü mü lan? Öldü. Boğuldu. Oğlum artık benden korkacaksınız. Aa iskeletor. Ne yapıyorsun lan? Bu da gör gününü. O neydi lan? Lan dibimdeymiş. Öldürdük. Şurada bir tane örümcek var. Gıcık oldu bana. Arkadaşlar bunlar niye bana saldırmıyor onu anlamadım. Gel. Gel. Öldürdüm, çok güzel. Evin etrafını sevin diyorum arkadaşlar. Burası da benim eski evim. Eski evim. Lan örümcek. Oğlum bıcır bıcır etme lan. Git şuradan. Sizi meydan okuyorum oğlum. Bana satacağım. Hadi lan. Allah Allah. Beni görüyorlar, sataşmıyorlar. Gel. Gel seni de öldüreyim. Hepsini öldürmüşken. Nerede? Creeper. Patlarsan öldürdüm. Hayret patlamadı, öldürdüm. Lan oraya. Böyle ışık ya. Böyle gölge yerde duruyorsunuz. Değil mi? Değil mi? Buraya gelirseniz öldürürüm oğlum. Durun meşale koyayım da oraya. Bir gelin hadi. Hadi lan.
Karakter hoş. Aksesuar basılı şu an. Bu aksesuar benim canımın yüzde kırk kadar vurmasını sağlıyor. Yani şuradaki arkadaşa.
Bitti bitti.
Oha!
Ne yapalım yani arkadaşlar? Onu ver, delonu ver. Ne var ki ben sizden daha ünlüyüm lan. Daha. Hadi lan. Size meydan meydan. Bakın bu ne? Meydan demek. Bilmiyorsunuz öğreteyim lan. Kapışacağız.
Gel lan buraya. Siz çapşik. Ben sizi bir lokmada yerim oğlum. Aa bak buraya gelmiyorlar. Lan iskeleta. Lan git. Ha? Ama bunlar şapşik. Zombiler biz akıllıyız, onlar şapşik. Ölmedim lan. Sekiz. Sekiz gözlü. Lan oğlum bakın kaşınmayın. Kaşırım sizi. Anladın? Gel lan buraya. Gel kaçamazsın benden. İyi lan burada bekleyin siz. Ben uyuyayım da geleyim. Size gününüzü göstereyim. Bekle lan. Bekle uyuyorum. Göstereceğim lan. Göstereceğim de şunu. Şu niye burada? Kır şunu. Göstereceğim oğlum size. Göstereceğim. Bu iyiyim size. Ağzını. Göstereceğim oğlum size. Yapacağım. Gelin lan buraya. Gelin. Sabah oldu bittiniz artık. Evet. Nerede kalmıştık? Evet, bizi öldürüyorduk. Değil mi? Yan oğlum. Yanmıyorsun çünkü sudasın. Suda, suda o vardır. Şşş, gel bakayım. Creeper. Allah Allah lılulu.
Şu an.
Sen istemiyorsun abi. Ben kendime yeter yani.
Oha! Öküz gibi vurdum.
İki gibi bulmuşsun. Arkadaşlar bunu sakın ha takip etmeyin arkadaşlar. Bu benziyor, boğazını boyayacağım bunun. Şu işleri halledelim. Bu suda çünkü yanmıyor. O yüzden de buraya. Aha bak yandı. Gördünüz. Bak. Bunu böyle atacaksınız. Ölecek. Arkadaşlar bakın yukarı zıplattığım zaman ateş çıkıyor ve yanıyorlar. Arkadaşlar acaba bana Enderman saldırır mı? Saldırır mı? Öldüremez bence beni. Ben çünkü cesurum oğlum, cesur. Benim adım Hasan. Öldürürüm basan. Bak bununla birlikte dövüşelim ha. Bakın. Bakın bunu nasıl? At. Ne diyorum? Gördünüz? Creeper. Creeper öldürürüm oğlum. Creeper falan dinlemem yani, anladınız? Anladınız Mıdısıyız. Daha söyleyiz. Ne biçim bir laflar söylüyorsun Hasan? Kendine gel. Sen artist falan değilsin. Evet artistim lan. Ne yapıyorsun Hasan? Şunları yıkmak istiyorum. Kır. Aa bir dakika. Şurada ne var? Bir kamera be hemen. Nereye gitti? Ha şurada. Şşt. Oğlum ne? Nesin lan? Örümcek misin nesin? Gel lan buraya. Yine hep de savaşalım mı lan seninle? Hadi lan. Erkek sen gel lan. Erkek sen gel oğlum. Erkek sen. Erkek sen. Bakın bebek emlak. Erkeksin. Bebek emlak. Bebek emlak nerede? Burada değil. Tabii ki de G T A beşte. Oyun odasında. Oyun odası. Ben sizden sen sen sen
Herkese merhabalar, ben Laz. YouTube'da oyun videoları çekiyorum ve gerçekten çok fazla keyif alıyorum bu videolardan.
Naz, Laz.
İzleyenler
Laz mı Naz mı? Arkadaşlar reklama çıktı. Hemen şu başka oyunlarda da etrafa çıkmaya başladı. Minecraft oyunlarına da. Ama ben yapmayacağım çünkü diğer YouTuber'ları seviyorum. Enes hariç. Enes derken Enes Bat B. E B yani Enes Ba. Söylemeyeceğim. Enes Batur yani. Hmm. Abi. Ama çok iyi yapmıyor muyuz? Ah. Ha, kıramıyoruz. Kıramıyoruz. O neden? Bir dakika. Şunu kır. Aa, tamam şeymiş. Ah, yine kavgadayız biz. Anladın mı lan? Evet arkadaşlar. Allah be. Ay ay olan. İyi. Sen başından oğlum toprak. Lan ben bundan nasıl çıkacağım lan? Meydan okuyor falan ama nerede? Arkadaşlar nereden çıkacağız? Yer yok. Hayda. Sıkıştık kaldık. E, o kadar artistlik yaparsana. Artistlik yapacağım zaten ya. Hasan'ım ben Hasan. Rop rop. Burada teneke kalmış. Şunu tabakta tak. Bir dakika. Şunu bir. Dur. Dur bir. Düş.
Lan bir dışarı çık. Ef. Lan şuraya bir çık. Orada teneke var. Onu patlatacağız. Gel bak. Teneke teneke. Lan. Lan bir dur lan. Ayda. Sen kulübet misin nesin? Arkadaşlar şunu lütfen yükleyin de bana çıkmasın ya ama.
Nereye düştük oğlum yani biz nereye düştük? Nereye düştüm ben?
Ne? Oyun alanına düştün oğlum ya. Git ya. Ben hiç reklam ya yapıyor muyum hiç? He? Ben oyun çekiyorum gelin. Ben mi katılıyor muyum hiç? Hoppa. Teneke. Ama sen kaşındın ama sen kaşındın. Çakmağı getiriyorsun geliyorsun. Ah. Şimdi bittin oğlum. En... Ah, ah. Bakın arkadaşlar ölmeyeceğiz. Bakın ölmedik çünkü su var. Hop. Arkadaşlar buldum tenekeyle oynamak. Bakın bakın çok eğlenceli olacak bu. Tenekemizi alalım. Elimize teneke. Tenekeyle oynamanın tam zamanı. Şöyle iki üç tane koyalım, patlatalım. Teneke üç tane falan ama biz abartacağız. Şöyle benim boyuma gelsin bakalım ölüyor muyum? Şöyle, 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 şöyle. Hoppa. Şuradan hemen nenemizi şuradan şeyimizi alalım. Çakmağımızı ve ateşle. Ateşle. Allah. Uf uf uf. Ölmedik arkadaşlar. Öf ama ama çok şey çıktı. Şöyle rastgele koyalım. Ve patlatıyoruz. Patlattım. Bakın. Üf. Arkadaşlar ölmedim. Gördünüz. Bakın. Şöyle oynayalım. Bakın ölmedim. Çünkü ölümsüzlük var.
Bakın bakın içinde patlatacağım.
Selam arkadaşlar, ben Cebe ve şu an Nono Live'da canlı yayın yapıyorum.
Ya ama.
Beni izlemek isteyen arkadaşlar Nono Live.
Ama ya bre. Allah be. Su şu. Lan koş. Lan su. Lan çabuk ya. Söndür lan. Eh. Allah buralar iyice karıştı arkadaşlar. Kaçalım. Arkadaşlar buralar iyice karıştı. Lan bu ne? Dur şunu alalım. Sen o işleri almak. Şöyle kaç. Lan kaç. Şuna. Ay. Buralar iyice karıştı. Ben evime bay bay. Ben evime Allah be. Kaç. Ben evime kadarım. Beni tutmayın lütfen. Ben evime gidiyorum. Allah be düştük he. Çıktık. Ben evime gidiyorum. Beni tutmayın. Gıt gıt gıt. Ben gidiyorum. Gıt gıt gıt. Ben gidiyorum. Hadi bak. Allah Allah. Yürü yürü yürü. Koş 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 koş. Şöyle yukarı. Tamam güzel. Şşt, inek. Sizi öldüreceğim dur. Ay çıkmıyor tamam ya. Ben şunları öldüreyim bari. Arkadaşlar oyunda domuz öldürmemeye karar verdik. Ay pardon. Pardon yanlışlıkla vurdum. Gel. Lan kafana vurarım. İnek ve tavuk yerli bir de koyun gel lan buraya. Bir de tavşan avcısıyız. Domuz yemiyoruz. Ay da. Yine takıldık. Hayırlı uğurlu olsun. Ayda. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Bir de gece çekerken böyle oluyor. Yok hemen ben de. Ne olur. Ya abi ağaç çıkıyor. Bari şöyle saklanayım. Bir dakika kalın. Ben boğuşmadım mı? Yine boğuşurum, öldürürüm geri kalkarım. Lan çok iyi fikir. Heh.
Ya da bir dakika. Sığınak yaparım. Sığınak. Sığınak çok önemlidir. Her zaman işimize yarardır. Yok şuna yapalım arkadaşlar sığınağımız güzel olsun diye camla yapıyoruz. Cam blok. Gel. Gel lan buraya, gel, gel, gel. Allah. Zombiler teker teker doluşur şimdi buraya. Kendimize hemen bir yer yaparsak iyi olur. Çünkü öyle. Hayda. Hı. Kafamızı sokacak bir yer olursa süper olur. Yani küçük müçük ama kafamızı sokacağız yani. Kafamızı sokacak bir yer. Şöyle şuraya da şuradan arkadaşlar şöyle götürelim. Kafamızı sokacak bir yer. Güzel olur vallahi. Burada sabahı bekleyebiliriz. Şöyle üstüne de kapatalım ki böcekler yukarıdan gelmesin. Ve çok iyi bir ev oldu ya. Kral evi oldu ya resmen. Kral sığınağı. Pardon. Neyse arkadaşlar, burada da video bitirelim. Hadi bay bay. Görüşürüz.